Arkadaşlar, e, robamızda on iki sırayı tamamladık. Dolgularımızda e, on iki sırayı tamamladık. on iki dilimimiz var. Şimdi iki sıra model uygulayacağız. Sonra kol ayrımlarına geçeceğiz. Bu sırayı e, yaparken modelimizi iki sıra model uygula, e, uygulamadan önce ipimize boncuklarımızı taktık arkadaşlar. Bu iki sırada boncuk uygulaması yapacağız. E, sonra kol yerlerini ayıracağız. Şimdi arkadaşlar e, modelimizi uygulayacağız. Burada e, dolgularımızdan dokuz tane bu tarafa, dokuz tane bu tarafa bırakıp ortaya ayracımızı taktık. Buralara model uygulayacağız. Yine üç zincir çektim. Dönüşlerde hep üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yine üçlü trabzan yapıyorum. yedi tane. Boncuklarımı takmak için buraya bir tane düğüm oluştu arkadaşlar. Bu düğümümüzü de böyle araya gizleyerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Ben bu boncuğu tercih ettim arkadaşlar. Siz dilerseniz inci de uygulayabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar e, arkadaşlar bir tane örümcek yapıyorum. Boncuğumu alıyorum. bir, iki, üç, dört trabzan atlayıp buraya batıyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Ayracımın olduğu Kısma tekrar batıyorum. Burada iki tane çekiyoruz arkadaşlar. Geniş bir şekilde iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar içine batıyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane e, boncuk alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane trabzan atlıyorum arkadaşlar. Buraya sabitliyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Bu kez buradaki boşluğumuz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yere iki, üç, dört. beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Dördüncüyü yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum ve beşinci yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Yine bir tane boncuğumdan alıyorum.
bir, iki, üç, dört. Bu kısma sabitliyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Yine ayracımı taktığım yere tığımı doluyorum. Buraya batıyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. beş tane olacak. Bu şekilde bir tane yine örümcek yapıyorum. Bir tane boncuğumu alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört trabzan atlayıp bu kısma sabitliyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekrar tığımı doluyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aynı yere. Yine tığımı doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ilk sıramızı robamızın üzerine ilk modelimizin birinci sırasını e, uyguladık arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasını yapacağız. Şimdi modelimizin ikinci sırasını uygulayacağız. Örgümüzün arka yüzündeyiz. iki üç tane zincir çektim. Kenar zincirimi arkadaşlar ilk sıramızda ilik açmıştık. iki, dört, altı, sekiz sıra sonra bir ilik daha açtım. üç tane ilik yere açacağım. Yeleğimizde siz dilerseniz tamamını açabilirsiniz. Ben üç tane ilik açacağım.
Kenar bandımı örüyorum arkadaşlar. Yine sekiz tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Buradaki beş tane kirpik olan dolgumuzun bu kısmına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bu kısmına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bu kısmına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Yani bu ön yüzünde kirpiklerimizin e, arka kısmına bu şekilde yapıyoruz. Yine bir tane örümcek yapıyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Yine aynı bir tane kirpiğimi bırakıyorum arkadaşlar. İkinci kirpiğimin arasına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar kirpiklerin arasına batıyorum. üç tane yapıyoruz bunu arkadaşlar. Yine iki tane örümcek yapıyorum. Yine aynı işlem. Kirpiklerin arasına yine bir kirpikten örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir örümcek daha. Yine aynı bir tane kirpik atlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç tane kirpiğimizin Üzerine batıyorum. Tekrar bir örümcek daha, tekrar bir örümcek daha ve tekrar yine aynı kirpiğimin arasına. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar modelimizin arka yüzünü de tamamladık. Buradaki kirpiklerimizin arkasına üçer tane üç zincir çekerek battık ve ikinci e, örneğimizin zeminini hazırladık. Şimdi ikinci modelimi uygulayacağım. Yine yedi tane kenar bantımı örüyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir tane bon- örümcek yaptım. Boncuğumu aldım. Ve tekrar buradaki dolguma batıyorum arkadaşlar. Ve boncuğumu sabitledim. Bir örümcek daha yapıyorum. Bu arka yüzüne yaptığımız üç tane zincir vardı arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Bu ortadaki zincirime batıyorum. Üçlü trabzan, pardon. Ortadaki zincirime batıyorum. Bir, iki çekiyorum. Bir, iki, üç, dört zincir, bir tane kirpik. Tekrar arkadaşlar yine aynı alt sıradaki gibi modelimi uyguluyorum.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine kirpik yaptım. Dördüncü kirpiğim. Yine dört zincir çektim ve beşinci kirpiğimi yaptım. Yine bir tane örümcek yapıyorum. Boncuğumu alıyorum. Buradaki örümceğimin ortasına batıyorum. Tekrar bir tane örümcek daha yaptım. Yine buradaki kirpiğimin ve beş tane kirpiğimi yaptım arkadaşlar. Yine bir tane boncuk aldım. Bir örümcek yapıyorum. Boncuğumu sabitliyorum ve alttaki örümceğime boncuğumu sabitledim. Tekrar bir örümcek daha. Tekrar yine buradaki dolgumun bu altına yaptığım zincire batıyorum. Yine aynı işlem arkadaşlar. beş tane kirpik yapacağım.
Bir tane örümcek, bir tane boncuk alıyorum ve tekrar örümceğimin ortasına sabitliyorum. Tekrar bir örümcek daha. Tekrar yine aynı kirpiğimin arkasındaki zincire bu şekilde arkadaşlar ikinci sıramızı da uygulamış oluyoruz. İkinci modelimizde ikinci sırası bu şekilde devam ediyor. İki sıra modelimi tamamladım. Şimdi kol ve beden e, ayrımlarını yapacağız arkadaşlar. Yine iki tane örümcek yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İki örümceğimi yaptım. Yine dolgumun buradaki üç beş tane kirpiğimin ikincisinin arasına battım. üç tane zincir çekiyorum. İki dolgumun arasına batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine iki dolgumun arasına batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine dolgumun arasına batıyorum. Yine iki tane örümcek yapıyorum. Yine burada beş tane kirpiğimin iki kirpiğin arasına batıyorum. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. İki kirpiğin arasına battım. Tekrar üç zincir çektim. Yine iki kirpiğin arasına battım. Yine üç zincir çektim. Yine iki tane örümcek yapıyorum. Yine aynı kirpiklerimin arasına batıyorum.
üç tane yapıyoruz bunu arkadaşlar. üç kirpiğin arasına tekrar iki tane örümcek yaptım. üç tane model öne ayırdım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş model kola bıraktım ve altıncı modelimizin kirpiğine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç zincir yine. bir, iki, üç zincir yine. Yine iki tane örümcek yapıyorum. Yine buradaki kirpiğimin arasına. Arkadaşlar üç tane motif e, ön bedenimize ayırdık. beş tane motif kolumuza ayırdık. Bu kısım kol yeri. yedi tane modelde arka beden için ayırdık. Şimdi tekrar diğer kolu ayrımını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya tekrar iki örümcek yaptım. Altıncının kirpiğe battım arkadaşlar. Yine üç zincir. Yine iki tane örümcek. Tekrar son motifimize de Battım. Modelimiz bu şekilde. Bu sıramızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar bedenlerimizi ayırdık. Bitti. Üçüncü motifimizi uyguluyoruz. Burası ön bedenimiz. Kolumuzu ayırdık. Yine aynı şekilde ayırdığımız yerlere arkadaşlar örgümüzü devam ediyoruz. İncimi sabitledim. Yine örümceğimi yaptım. Yine burası kol yerimiz arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Kolumuzun alt kısmından itibaren on beş tane motif daha öreceğiz ve yeleğimizi tamamlayacağız.
Arkadaşlar yeleğimizi bitirdik. Kol altından itibaren on beş tane motif ördük. Motifimizi bitirdikten sonra yeleğimizi tamamladık. Kenarlarını da sık iğne olarak bütün kenarları yakadan itibaren sık iğne ile çevreledik. Şimdi yeleğimizin düğmesini dikeceğim arkadaşlar. Yeleğimiz tamamlanacak. Düğmelerini de diktik arkadaşlar. Ee, ben düğmede griyi tercih ettim. Çünkü boncuklarım da e, gri olduğu için gri düğme tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.